2 aylık bize geldiğinde çok heyecanlıyız. <laughs> Gördüğümüzde zaten yani bizi bekliyor dedik hani. Biz aşık olduk ilk gördüğümüzde, çok beğendik. İnşallah bizi sever diye dua ettik. Çok şükür.
6 aylık ilk geldiğinde yaşını 20 Haziran'da doldurduk.
Böyle.
Hayatımız oldu, neşemiz oldu. <laughs> Mutluluğumuz, sevincimiz, her şeyimiz oldu.
Bir ay var aralarında.
18 sene bekleme sürecimiz vardı. Tedavilerle olmadı. Artık biz bu süre, ilk önce zaten evlat edinmeye başvurmuştuk. O süre uzadığı için koruyucu aileye başvurduk. Sürecimiz devam etti. Sürecimiz devam ettikten sonra bir gün böyle telefon, böyle heveslen bir telefon geldi çığlıklarla. Ondan sonra kızımızı gördük. Hani buradakilerin dediği gibi ilk görüşte aşkı ben bunda tattım. <laughs> 12 aylıktı geldiğinde. Şu anda 17 aylığımıza doğru gidiyoruz. Çok güzel bir duygu ya.
Gerçekten Allah olmayanlar nasip etsin.
5 aydır berabersiniz.
Evet.
Size de alıştı.
Evet. Yani o sürecimiz çok güzel geçti. Şimdi sabah kalktığı zaman baba, anne demesi bize dünyaları bedel veriyor.
Sen kimi dinliyorsun?
Kesinlikle. Uyu oğlum dediğinde o anne deyişi ya evreni veriyor, dünyayı değil.
Evet.
<laughs> O kadar güzel bir şey ki.
Yani aynen.
Hele sabahları kalkıp da babam dediği an baba direkt ayakta.
Ya şöyle bir şey söyleyebilirim. 18 sene nasıl diyeyim acıyla yaşadım ama şu 5 ayda o kadar yani nasıl diyeyim ki o 5 ayı çok güzel geçirdim.
Kaldıramıyorum onu normalde.
Hiç yorulmadan. Hiç of pof demeden yani.